Bugün Honor markasının Band beş model bilekliğini inceleyeceğiz ve aranızdan bir kişiye de bu bilekliği hediye edeceğiz. Çekilişe katılmanın şartları çok basit. Bu kanala abone oluyorsunuz ve açıklama kısmında bıraktığım Instagram postuna bir arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Unutmayın, ne kadar çok arkadaşınızı etiketlerseniz, yani ne kadar çok yorum yaparsanız o kadar çok kazanma şansı elde edersiniz. Bu akıllı bilekliği yaklaşık üç haftadır aktif bir şekilde kullanıyorum. Aslında bileklik bende iki aydır duruyor. Fakat ben bunun bir şarjını fullledim. Kenarda bıraktım. Bakalım vaat edildiği kadar yirmi gün bekleme durumunda gidebiliyor mu? Görelim istedim. Bunu da görmüş olduk ve sonrasında da yaptığım testlerle birlikte bu akıllı bilekliği deneyimlemiş oldum. İsterseniz bu akıllı bilekliğin tasarımıyla incelememize başlayalım. Ben de açıkçası lacivert rengi mevcut ve bu modelini deneyimledim. Aranızdan bir kişiye de bu modeli hediye edeceğim. Saatin malzeme kalitesini gerçekten beğendim. Kayış kısmında kayışın üzerinde hafif pürüzler var ve bu pürüzler gayet şık duruyor. İstediğiniz gibi saatin kordonlarını sipariş verip alıp değiştirebilirsiniz. Farklı renkleri de mevcut. Bilekliğin tasarımı ile ilgili bilgiler verecek olursak gövdesinin uzunluğu yaklaşık kırk üç milimetre ve gövdesinin genişliği ise on yedi nokta iki milimetre. Cihazın kalınlığı on bir buçuk milimetre, gövdenin de ağırlığı kordonsuz bir şekilde yirmi iki nokta yedi gram. Yani oldukça hafif bir saat. Kullanılan materyaller de hafif ama kalitesiz değil. Daha önce Mi Band serilerinin iki, üç, dört, beş gibi tüm serilerini kullanmış biri olarak sizlere saatin malzeme kalitesinin hiç aşağı kalır bir yanı olmadığını söyleyebilirim. Mesela benim ince bir bileğim var ve bileklik gerçekten kolda gayet zarif, şık bir şekilde duruyor. Uzun süreli kullanımlarda, hatta uyurken bile bazen bu bilekliği kolumda takılı unuttum. Çünkü o kadar hafif olduğundan gün içinde bazen kolunuzda takılı olup olmadığını bile hatırlayamıyorsunuz. Yani sizin kolunuzdayken de sizi hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Bilekliğin malzeme kalitesi de gerçekten dökülen bir yapısı yok. Herhangi bir şekilde kolunuzda iz vesaire de bırakmıyor. Gayet güzel, rahatsız etmeden size güzel bir kullanım sunuyor. Gelelim bu bilekliğin teknik özelliklerine. Bu bileklikte sıfır nokta doksan beş inçlik AMOLED bir ekran bulunuyor. Ve bu ekranla birlikte adım sayar, uyku takip, egzersiz takibi, oturma hatırlatıcı gibi özellikleri de bulunuyor. Bileklikte nabız ölçer ve oksijen ölçer de bulunuyor. Aynı zamanda nabzınızı sürekli ölçebiliyor. Yani siz saati kolunuzda özellikle nabız ölçmesini istemeseniz bile ayarlarsanız nabzınızı sürekli olarak ölçüp aslında uygulamanın içerisine kaydediyor. Arama ve mesaj bildirimlerinizi bu bileklikte görebiliyorsunuz.
Aynı zamanda bu bileklik elli metreye kadar da suya ve toza karşı dayanıklılığa sahip ve bu aslında beş atmosfer basınca da dayanıklı. Yani istediğiniz gibi denize dalıp çıkabilirsiniz, havuza girebilirsiniz. İstediğiniz koşullarda bu bilekliği suya sokabilirsiniz. Pil kapasitesine gelecek olursak da yüz miliamperlik bir bataryası bulunuyor. Bununla on dört gün aktif kullanım vaat ediyor ve yirmi günde bekleme süresi bulunuyor. sıfır nokta doksan beş inçlik AMOLED ekranı dokunmatik bir yapıya sahip ve bu ekranın hemen altında da yuvarlak bir şekilde bir adet tuşu bulunuyor. Gelelim teknik özelliklerden pil kullanımına. Teknik özelliklerde bahsettiğim üzere bu saat on dört gün kullanım vaat ediyordu. Ama ben tüm özellikler açık halde bu saati bir hafta kullanabildim. Yani bana şarjı bir hafta yetti. Ama bu neden böyle oluyor dersek, bu bileklikte teknik özelliklerde bahsettiğim sürekli nabız ölçme özelliği var. Ve siz bunu hep açık tutup aynı zamanda parlaklığı da en üst seviyede kullanırsanız şarjı benim gibi altı yedi gün civarında kullanacaksınız demektir. Yarım saatte yüzde kırk şarj olabiliyor. Yani acil bir seyahatiniz çıksa bu bilekliği yarım saat şarja takarsanız iki üç gün sizi gayet güzel götürebilir. Aynı zamanda sıfırdan yüze ise yüz dakikada şarj oluyor. Yani yaklaşık bir saat kırk dakikalık süre zarfında bu bilekliği sıfırdan yüze şarj edebiliyorsunuz. Bilekliği Huawei Health uygulamasından sağlıklı bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. iOS ve Android'de de sürümleri mevcut. Ayrıca şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Huawei Health uygulamasının içinden bu saatin arayüzlerini değiştirebiliyorsunuz. Ve orada onlarca arayüz mevcut. Bu gerçekten güzel olmuş ve hepsi birbirinden güzel arayüzlerle her gün farklı bir bileklik takıyormuş gibi kendinize hissettirebilirsiniz. Uyku takibi tarafına gelecek olursak da hafif uyku, derin uyku ve R E M uykusunun takibini yapabiliyor. Bilekliğin antrenman modlarına gelecek olursak dış mekan koşu, iç mekan koşu, dış mekan yürüyüş, kapalı alan yürüyüş, dış mekan bisiklet, iç mekan bisiklet, eliptik, kürek çekme, havuz ve diğer gibi seçenekleri mevcut. Diğer sekmesine girdiğiniz zaman ne kadar süre spor yapacağınızı ona göre yaptığınız sporu ayarlayabiliyorsunuz ve böylece antrenmanınızı başlatmış ve süreli bir şekilde yapıyor oluyorsunuz. İsterseniz şimdi masaya geçelim ve ben size bu bilekliğin kutu içeriğini göstereyim. Aynı zamanda da Huawei Health uygulamasına birazcık göz gezdirelim. Evet arkadaşlar, Honor Band beş bu şekilde şık bir kutuyla birlikte bizleri karşılıyor. Arka tarafında özelliklerinden bahsetmiş. Büyük AMOLED ekranının olduğunu, değiştirilebilir saat arayüzlerinin olduğunu, daha doğrusu bileklik arayüzlerinin olduğunu, uyku takibi ve uykunun türleri hakkında takip yapabildiğini, onun dışında kalp hızı atış monitörünün olduğunu, elli metreye kadar suya karşı dayanıklı olduğunu ve spor fonksiyonlarının bulunduğunu, aynı zamanda da akıllı bir şekilde bildirimleri sizlere gösterdiğinden bahsetmiş. on dört günden fazla bir şekilde pil ömrünün olduğundan bahsetmiş. Ama bunu zaten videoda sizlere bahsetmiştim.
Gayet şık bir kutuyla bizleri karşılıyor. Aynı zamanda bu bileklikte Bluetooth dört nokta iki teknolojisi kullanılıyor. Hemen kutusunu açalım. Ben zaten biliyorsunuz inceledim, açtım ama sizin için tekrar geldiği gibi kutuya yerleştirdim. Şu şekilde bizleri karşılıyor. Saatimiz burada bizi karşılıyor. Aynı zamanda buradan bir tane micro U S B şarj kablosu çıkıyor ve saate oturttuğunuz şarj ünitesi çıkıyor. Ben bu şarj ünitesini beğendim. Diğer akıllı bilekliklere göre bence daha kullanışlı bir şarj ünitesi olmuş. Çünkü diğerlerine takıyorsunuz bilekliği ve çıkartamıyorsunuz oradan. Bu gibi durumlarla karşılaşabiliyorsunuz. Ben de Mi Band dört kullandığım için daha önce bu tarz sorunlarla karşılaşmıştım açıkçası. Bilekliğin kordonu gayet güzel, şık detaylara sahip. Hatta şu şekilde gösterebilirsem üzerinde pürüzler mevcut ve bunlar gerçekten ışık vurduğu zaman çok şık gözüküyor. Arka tarafında sensörleri ve şarj yuvası bulunuyor. Şarja da şu şekilde takıyorsunuz. Hemen şarj standının yan tarafında micro U S B girişi var. Micro U S B kablosunu buraya takıyorsunuz. Hemen bilekliğin sağ alt ve sol alt yanında şöyle bu ünitenin oturacağı şekilde kıvrımlar bulunuyor. Buraya bilekliği gayet kolay bir şekilde oturtuyorsunuz ve bilekliğinizi U S B ile şarj edebiliyorsunuz. Dediğim gibi yüz dakika içerisinde sıfırdan yüze full bir şekilde şarj oluyor. Şimdi isterseniz bileklikle devam edelim. Bilekliğin ekranı gerçekten kaliteli. Aynı zamanda dokunmatik hassasiyeti de gayet güzel. Ben Mi'nin akıllı bilekliklerine göre dokunmatiğini daha başarılı buldum. Hatta ekranı bence daha güzel. Hiçbir yerde ekran çerçevesi doğru düzgün kendini belli etmiyor. Dolayısıyla sanki sizi tam ekranmış gibi karşılıyor. Saatin arayüzlerini aşağıda daha fazla kısmından değiştirebiliyorsunuz. Burada yüzler sekmesine giriyoruz ve burada bir sürü arayüz bizleri karşılıyor. Örneğin şunu seçtim. Hemen uygulanıyor. Menüye girecek olursak burada adımlarınızı sayıyor. Sonrasında kalp takibini, yani nabzınızı ölçen bir sekme bulunuyor. Bu kısımda da kandaki oksijen miktarını ölçüyor. Burada uyku takibini yaptığı alan var. Bilekliğin antrenman sekmesinde dış mekan, iç mekan, yürüyüş, koşu, yüzme, eliptik gibi kısımlar bulunuyor. Yani bu antrenman modlarıyla istediğiniz gibi antrenmanınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda örneğin ben burada antrenman menüsüne girdim ve geri çıkmak istiyorum. Geri çıkmak istediğimde her seferinde ortaya basmama gerek yok. Antrenmana girdim. Soldan sağa kaydırdığım zaman bir geri dönüyor. Tekrar soldan sağa kaydırdığım zaman da en geriye dönüyor. Şu an mesela gelebileceğimiz en geri sekmedeyiz. Ana menüdeyiz. Bu yüzden daha da geri gitmiyor. E, ana ekrana dönmek istiyorsak da tuşa basıyoruz.
Daha fazla sekmesine geliyorum. Burada zamanlayıcı, kronometre, saatin yüzlerini değiştirebileceğimiz kısım bulunuyor. Buradan da istediğiniz onlarca arayüz içinden bir tanesini seçebiliyorsunuz. Zaten uygulamada da bu özellik mevcut. Mesela şunu seçtim. Gayet şık bir şekilde istediğiniz keyfinize göre kullanabiliyorsunuz. Örneğin daha fazla kısmında da başka neler var? Hemen onlara bakalım. Telefonumu bul var, parlaklık var, ekran açık özelliği var. Bu da ekranınız beş dakikaya kadar açık kalıyor. beş dakikadan sonra uykuya geçiyor. Pil kısmı var. Pil yüzdesini de buradan görebiliyorsunuz. Şimdi isterseniz Huawei'nin sağlık uygulamasına bakalım. Huawei'nin sağlık uygulaması da bu şekilde bizleri karşılıyor. Yukarıda attığınız adımlar, dakikalar, yani atıyorum antrenman yaptınız, kaç dakika antrenman yaptınız gibi sizleri karşılıyor. Burada egzersiz geçmişlerinizi görebiliyorsunuz. Kalp atış hızınızı monitör ettiği kadarını görebiliyorsunuz. Uyku kalitenizi buradan takip edebiliyorsunuz. İçine girdiğiniz gün, hafta, ay, yıl şeklinde buradan takip edebiliyorsunuz. Kilonuzu zaten giriyorsunuz. Düzenli olarak burada güncelleme yapabiliyorsunuz. Stres seviyenizi takip edebiliyorsunuz ve kandaki oksijen seviyesini takip edebiliyorsunuz. Bundan sonra bir de spor kısmı var. Burada aslında dış mekan, yürüme ve bisiklete binme var. Cihazlara geldiğiniz zaman ben zaten Honor Band beşi eklemiştim. Buradan mesela şarjım daha uzun süre gitsin istiyorsam sürekli nabız izlemeyi kapatabilirim. Kalp hızı sınır aralığı uyarısı var. Burada normalin üzerinde olduğu zaman burada maksimum değerler vesaire mevcut. Ve burada da size kritik eşikleri zaten gösteriyor. Burada size uyarı yapıyor. İşlev özelleştirme. İşlev özelleştirmede de demiştim ya, günlük takip, kalp hızı gibi sekmeleri isterseniz çıkartıyorsunuz, istediklerinizi ekliyorsunuz. Onun dışında alarm kurabiliyorsunuz. Rahatsız etme özelliği var. Bildirimler, hava durumu. Bluetooth devre dışı olduğunda sizi uyarabiliyor bu bileklik. Ekranı uyandırmak için bileğinizi kaldırıyorsunuz. Yani şu şekilde bileğimi kaldırdığım anda ekran açılıyor. Ekranı değiştirmek için döndür diyor. Bunda da saati döndürdüğünüz zaman menüler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Bu şekilde döndüre döndüre menüler arası geçiş yapıyorsunuz. Ve onun dışında da aslında başka bir özellik burada mevcut değil. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.